Kırmızı Seyahatler'den herkese merhabalar. Bugün Beyazıt Meydanı'ndayız. Beyazıt Meydanı'nın hemen yanı başında tarihi İstanbul Üniversitesi kapısını görüyoruz. Cumhuriyet'in onuncu yılında bin dokuz yüz otuz üçte burası üniversite oldu. İstanbul Üniversitesi oldu. Cumhuriyet'in üniversitesi oldu. Daha öncesinde de Darülfünun, yani Osmanlı'nın ilk üniversitesiydi. Üniversite olmazdan önce ise burası bir dönem Milli dönemin Milli Savunma Bakanlığı olarak da hizmet verdi. Fatih İstanbul'u fethettiğinde bu alanın içinde bir ahşap bina vardı. Bu ahşap binada Fatih bir süre yaşadı. Daha sonrasında Topkapı Sarayı yapıldığında Fatih Topkapı Sarayı'na yerleşti. Buradaki ahşap bina ise ilerleyen dönemlerdeki padişahların eşlerine tahsis edildi. Şu an Beyazıt Meydanı'nda tam arkamda gördüğünüz Devlet Kütüphanesi. Osmanlı döneminde de e, kitaba, yazma eserlere büyük önem verilmişti. Yazma eser derken tam da karşımda göreceğiniz gibi e, Hat Sanatları Müzesi şu anda oluşturuldu. Yakın bir dönemde hizmete girecek. Beyazıt Meydanı tarihi eserleriyle ve devlet binalarıyla, devlet yerleşkesiyle önemli bir yere sahip. Bununla birlikte Osmanlı döneminde ibadete ve devletin devletin binalarının hemen yanı başında yanı başında ibadethanelere de yer vermekteydiler. Bunun bir örneği de hemen arkamda görülen İkinci Beyazıt Camii. İkinci Beyazıt Camii bin beş yüzlü yıllarda yapılmış bir Osmanlı eseridir.